Herkese iyi günler. Ben Metin Soyutemiz. Kanalınıza hoş geldiniz. Hani gençken insanlara sorarlar ya, emekli olduğunuzda ne yapacaksınız diye. Ve herkes de sanki ağız birliği yapmış gibi emekli olunca Ege'de bir sahil kasabasına yerleşeceğim. Orada sakin, huzurlu bir hayat yaşayacağım der. Ve bu her gencin hayalini süsler. İşte bu hayali süsleyen yerlerden bir yere bugün Foça'ya gidiyoruz. Foça'ya Menemen tarafından gitmek için Menemen çıkışı Buruncuk Novada alışveriş merkezinden Yonca'dan sağa doğru dönüyorsunuz. Eğer Çanakkale Aliağa tarafından geliyorsanız Aliağa'dan çıktıktan 28 kilometre sonra Yonca şeklindeki bu dönüşe varıp bu sefer sağa dönüyorsunuz. Bu Yonca dönüşünden sonra Ilıpınar Yenibağ arası ve Foça istikameti yaklaşık 25 kilometrelik bir mesafe. Trafik yoğun değilse yarım saatte, yoğunsa hiç belli olmaz, bir saati bulabilir. Bu yolu bir türlü benim çocukluğumdan beri düzeltmediler. Gidiş geliş tek yön. Foça, İzmir'in kuzeybatısında, İzmir'e yaklaşık 70 kilometre uzaklıkta gerçek bir sahil kasabası. Puhakai antik kentinin bulunduğu yere kurulmuş. Bir de kendisine 20 kilometre uzaklıkta Yeni Foça adında bir mahallesi var. O yüzden halk Foça'ya eski Foça adını vermiştir. Milattan önce 11. yüzyılda burada yaşayan Aiollar, Foça adalarında yaşayan foklardan esinlenerek buraya Yunanca Pohaça ismini vermiş. Bu isim günümüze Foça olarak gelmiştir. Yüzyıllar boyu çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapan Foça, 1455'te Fatih tarafından Osmanlı topraklarına katılana kadar Cenevizlilerin yönetimi altında kalmış. Birçok medeniyete ev sahipliği yapması nedeniyle Foça önemli bir arkeolojik merkez haline gelmiş. 1953 yılından başlayıp günümüzde de devam eden kazılarda Helenistik dönemden kalma tiyatro, Athena Tapınağı, Kibele'ye ait olduğu düşünülen liman kutsal alanı ve taş ev olarak anılan Pers anıt mezarı şimdiye kadar ortaya çıkarılabilen anıtlar. Foça yaklaşık 35 bin nüfusa sahip ve imara kapalı bir yer. Bu özelliğinden dolayı günümüze kadar eski doğal güzelliği korunmuş durumda. Hiçbir şey yapmadan manzara ve denizi seyretmek bile insana huzur veriyor. Yabancı kitlesel turizmden korunmuş olması sebebiyle popüler bir tatil ve yaşam yeri.
Pırıl pırıl deniziyle, kıyıya çok yakın birçok adasıyla, bakir koylarıyla, yazın bile esen tatlı rüzgarıyla yaşayabilme şansı olanlar için ve tatil için harika bir yer. Antik limanı, Beşkapılar Kalesi, yel değirmenleri, marinası, taş evleri, İngiliz burnuyla ve tekneyle açılıp gezebileceğiniz küçük adalarıyla Foça gerçekten görülmesi gereken yerlerden birisi. Ben daha fazla konuşmadan Foça'nın güzellikleriyle sizi baş başa bırakayım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.